Arkadaşlar merhabalar. Dün ana arı üretimi ile ilgili hızlı başlatıcı kovan oluşturmuş ve onda dört ayrı tip ana arı üretim metoduyla ana arılarımızı üretilmek üzere hızlı başlatıcı kovanımıza vermiş idik. Bugün ertesi gün, yani dördüncü günden sonraki bir gün geçti, beşinci gün oluyor. Bu ana arı üretiminde arkadaşlar günlerin sayısı çok önemli biliyorsunuz. üç günlük yumurtadan sonra çatlama meydana geliyor ve C formunda larvaya dönüşüyor ve akabinde toplamda on altı günü tamamlayıncaya kadar ana arı üretimimiz gerçekleşiyor. Biz toplamda en geç on üç on dördüncü günlerde analarımızı tüplere alarak e, ruşet kovanlara dağıtımını yapmayı planlıyoruz. Herhangi bir şekilde bir tanesi erkenden çıkıp da diğerlerine bir ters bir durum oluşturmasın diye. Şimdi bu ertesi gün olarak şu anda kovanımızı şöyle bir açıp bir göz gezdirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım neler olmuş. Evet arkadaşlar, şurubu neredeyse bitirmişler. Bu şu demek, biz hemen bugün akşam üzeri de bu şurubu tamamlamamız lazım. Arkadaşlar ana arı üretiminde besleme çok önemli. Arıları sürekli olarak beslemeniz gerekiyor. Yani süt salgılamasını sağlam yaptırabilmek için. Hele biz şu anda olağanüstü bir uygulama yapıyoruz. Belki aynı anda dört tip ana arı üretim sistemini tek bir hızlı başlatıcı ve aynı zamanda bitirici olarak kullanıyoruz tabii. Kovanda üretiyoruz. Dolayısıyla bizim beslememiz iki kat daha fazla olacak. Ben öncelikle onu görmek istemiştim. Şu anda dün full verdiğim iki taraftaki yarım şurupluklar. Bunlara besleme yapacağız. Şimdi şurupluğun bir tanesini çıkaracağım. Boşluk oluşturarak petekleri biraz oynatmam lazım.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu normal en kenara petek vermiştik. Damızlık kovanımızdan aldığımız normal peteğe vermiştik. Önce onda herhangi bir oluşum var mı onu bir kontrol edelim bakalım. Evet arkadaşlar, var. Buyurun. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane ana arı üretmek üzere bu tarafta. Arkadaşlar tek elle çalışıyorum, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, buyurun. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şu kalabalığın içindekileri görmüyorum ama herhalde bir on beş taneye yakın hazır petekle damızlık kovanımızdan aldığımız birinci, dördüncü gün, yani çatlamış yumurtadan hemen birkaç saatlik belki C formundaki olanlar. Şimdi ikinci olanı larva transferi yaptığımız, maşallah subhanallah. Arkadaşlar çalışma devam ediyor. Zannediyorum şu alt taraftakiler tamamen hareket aldı. Üst tarafta şu üç numara ve sondaki on numara tutmamış gibi görünüyor. Belki yedi numara da öyle. Hiç önemli değil arkadaşlar. Herhangi bir müdahale yapmayacağım. Alt taraftakilerin onu da hareket halinde. Yani üç fireyle yola devam ediyor gibi görünüyor. Bırakıyorum bunu usulca. Arkadaşlar hiçbir şekilde sarsmıyorum. Hemen kapak metodumuzla yaptığımız, yaptırdığımız, yani yapmak için harekete geçirdiğimiz Çıtamızı bir kontrol ediyorum. Evet, evet arkadaşlar, bir, iki, üç tane. Şimdilik buna dokunmuyorum. Bakalım Miller metoduyla. Arı nüfusu oldukça kalabalık arkadaşlar. Bunu bilerek yaptık biliyorsunuz. İki katlı bir kovandan oluşturduk hızlı başlatıcımızı. Çünkü birkaç tip. Evet arkadaşlar, şimdi Miller metoduyla verdiğimiz peteği bir kontrol edeceğim. Onu da bir kaldırıyorum. Usulca. Arkadaşlar bunda fazlaca bir şey yoktu. Larvalı olan bu alt gözlerdi. Evet, burada da bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arka tarafına bir bakacağım. Evet, yedi. Bir tanesi oldukça hızlı ilerliyor. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şu kalabalığın içinde muhtemelen vardır. yirmi. Arkadaşlar şu an benim sayabildiğim açıkta görünen yirmiye yakın. Burada var. Kalabalığın içinde tahmin ediyorum belki bir o kadar daha olabilir. Üstelik Miller metodu için verdiğimiz petekte sayıca hepsinde değil ama yarısında C formunda vardı. Ona rağmen böyle oldu. Evet arkadaşlar, birinci gün sonundaki izlenimlerimiz bu şekilde. Ee, hemen hemen bütün metotlarla verdiklerimiz tuttu. Ee, yalnız şu kürdan kutusuyla ve kapakla verdiklerimizde biz e, biraz eksikliğimiz olmuş. Normal petekten çevirerek almadık, iyi yapıştıramadık. Bunlara şimdilik bakmayacağız, kovana ellemeyeceğiz. Tekrardan petekleri yanaştırıyorum. Şu şekilde.
Arkadaşlar şurupluğumu tekrar yerime koyuyorum. Ve kapatıyorum arkadaşlar. Peki. E, iki gün sonra bir daha artık üçüncü günün sonunda dördüncü güne girerken tekrar bir kontrol yapacağım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.